Buradan o zaman başka bir şey yok değil mi? Geri mi dönüyoruz buradan?
Aynen. Şuradan devam. Sana yol açacağım. Şu bir çivi. Şu da ikinci çivi. Hadi abi koş. <laughs> Önce şu sağdaki yere.
Şimdi nereden gideceğim şimdi?
Benim, benim baktığım yere bak ha.
Senin.
Oraya. Sonra da şuraya.
Ha, tamam.
O.
Allah belanı versin.
Helal.
<laughs>
<laughs> O butona da bas geçince de.
Ya hayret ya. Elim fazladan basıyor herhalde. Bu biraz yüksekliği gibi değil ya. Allah Allah, tıklıyorum niye olmuyor ya?
Bir daha space'e basmadın mı?
Bastım düğmeye. Direkt kişileri atla. Elraenn'e mi benziyorum? Yok artık kanki.
Be careful now, May.
Yeah. Cody, screw this up.
Şimdi ne yapacağım? Buraya mı zıplayacağım?
Yeah, yeah, just get to jumping.
Ha, şuraya bir <clears throat> şey, şey attım, çivi attım şu sarı şeye. Oradan zıplarsın.
Ben şu an
Nasıl yaparsın bilmiyorum. Ayarla.
Allah düştü. Allah. <laughs>
Kolsuz.
Ama kanki burada bir sıkıntı var burada. Bunu nasıl senin bir şeyi durdurman lazım bence.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Nasıl durduracağız?
Mesela ne yapılabilir? Buraya şu sarı şeye bir vursana kanki. Soldakine. He, ona.
Şunu vurdum az önce. O durdurmuyor.
Ne yapıyor o peki?
Oradan sen atlayacaksın. Butona ben buradan basabiliyor muyum?
Yok, ben benim buradan sadece bir seçeneğim var, o da buraya çıkmak.
Oradan bir çekilsene.
Ama buraya çıktığımda da hemen ölüyorum. Bunu bir şey yaptırman lazım senin.
Ha, şuna basacağım. Şunu durduracağım. Çık hadi. Çık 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 çık.
Ha, şimdi hareket ettir. Güzel.
Atla. Atla. <laughs>
Nereye atlayacağım? Dur, oradan nereye atlayacağım bilemedim.
Evet.
Sen
Ben, ben ileride durduracaktım onu. Tamam, sorun bende.
dur dur. Ha, tamam. Devam. Ben nereye atlayacağım?
Şey, yaklaşınca atla. Yok ya.
Ah, ha, onu durdurman lazım daha, anladım.
Ben yapamadım. Sıkıntı yok. İyice uçtayken durdurayım.
Tamam, şimdi çaktım. <laughs> Ben gene hızlı mı at gir atıldım?
<laughs> Evet.
Güzel, tamam.
Bekle. Sakin ol. Acelemiz yok. Atla. Durdurdum.
Hareket ettir kanki.
Tamam. Heh.
Allah belanı.
Tamam, çiviyi attım oraya. Sarı şeyi.
Aa, tutunamadım. Dur oradan başlatır inşallah. Ha, iyi.
En baştan doğmazsın inşallah. Ha iyi iyi. Sıkıntı yok.
Çivi attın değil mi kanki?
Attım attım. Orada var.
Nice one!
Nice one dedi.
Dur, bekle sabret. <laughs> O çivi geldi.
Dur bunu nereye? Ha, çiviye mi geleceğim?
Ha, aynen. Öteki çivi de geliyor.
Ha, gördüm onu da.
Dur, dur o çiviyi ben çağırayım da daha güzel bir yere atayım.
<laughs>
Bekle. Seninle aynı anda atacağım.
Şimdi on numara değil mi?
<laughs> Olmadı.
Oyunun serisi gelir kanki.
<laughs> Bekle, bekle.
Bu oyunu atarım YouTube'a. Çivi göremiyorum.
Atla kanki. Olmadı ya.
Vallahi oldu.
Allah. Sabret şimdi.
Hero slide!
Çok iyiydi bence.
<laughs> Bas butona.
Vurdum, geliyorum sana. Hızlı mı vurayım?
Geldi geldi.
I think I'm gonna be sick!
Dur bekle. Bekle bekle vurma. <laughs> Vur. Tamam. Tamam.
Burada bir çivi yeri var gibi kanki.
One more Fighting
Ama benlik bir şeymiş.
Heh, çivi varsa at.
saw blades? Really?
Çek at bana. Güzel.
Attım sana bir tane.
Cephanem tamam.
Got it. That makes three.
Ana.
<laughs>
Şu aleti durduracağım mı?
Dur bakalım. Böyle tam üstünden giderken mi vuracağım ki? Vurdum ama bir şey olmuyor gibi.
Öyle mi?
Bak şu kaldırabiliyorum şunu.
E nasıl geçeceğim ya?
Şunu kaldırabiliyorum da. Gördün mü? Bak şunu ben kaldırıyorum. Ama o alete vuramıyorum galiba.
Ha, ben o alet geçmeden önce geleceğim, sen beni atacaksın. Tamam. Tamam. Geliyorum kanki.
Hızlı gel. <laughs> Zıplayarak gel kanka.
Başaramayacağım. Dur, alta basmam lazım.
Aynen. Çiftlen zıpla ya da koşu tuşuyla bence gel oraya.
Dur. Koşma tuşu alt değil miydi ya? Olmadı. Ha, taptı taptı. Geliyorum. Bas bas bas.
Gonna need a boost, May!
Gelince. Bas.
Look at him fly!
Güzel.
Of çok iyiydi be. <laughs> Geldin mi?
Geldim.
Ben neredeyim? Şimdi ben nereye, nereye gideyim buradan? Şuradan yol gidiyor. Biz buradan mı geldik kanki? Ha tamam.
Geç bakalım.
Oh, great. Another trust exercise.
Çocuk adam.
İyi, bu basit gibi görünüyor.
You think I'm gonna miss?
I hope not.
Dur dur dur.
Ay Emre düşün.
Wow.
<laughs>
<laughs> Bekle orada. Karşıya atlayınca bekle, tamam mı? Ben çivilerimi çekeceğim. Atla karşıya.
Şu hemen hızlı bir şekilde ona yapabilecek misin?
Yok kanki, orası çok uzak kalıyor bana. Ondan önce başka bir şey indiremiyor mu?
Tamam tamam. O zaman olacak olacak. Sen tekrar atla. Ben şu bir alttakini çekmeyeceğim hemen.
E, şu üsttekini çeksen nasıl olur diyeceğim.
Tamam şöyle devam et.
Bir dakika.
Ha, o zaman bir de şuraya atayım bekle. O üsttekileri iptal edeyim.
Şu yandan var mı kanki?
Şimdi bak ben şu ortadakini çekeceğim.
<laughs> Amin.
Sen iki space'le karşıya atla. Sonra çapraz çapraz yapıp gidersin.
Tamam bir yat bakalım.
Sonra tekrar açacağım o ortayı. Anladın değil mi?
Şöyle mi? Ha tamam anladım. Ha.
Ama bekle kardeşim.
Ben, ben biraz...
<laughs>
Aa, dur dur dur. Dur dur.
En baştan başlamazsın inşallah. En baştan.
Ah be. Bu kötü oldu.
Devam.
Dur be.
Yapış karşıya. Ha. Biraz daha çık.
Ha, onu indir kanki, aynen öbürünü aç sonra.
Ha, şimdi bekle.
Allah belanı vermeye nasıl tutamazsın onu ya? <laughs>
<laughs> Güven testi <laughs> iptal. Gel. Hadi.
Geldim. Geldim. Mantığı güzel çözdün ama kanki yine. Mühendis adamla oynamak daha kolay oluyor demek ki bu tarz oyunları.
Bekle şimdi. Bekle şimdi.
Tamam burası sakin, chill. Yok o.
Bekle bekle bekle. Şurayı açacağım. Heh.
Nereye açtın? Ha mantıklı.
Karşı, karşıya zıpla. Güzel.
Yapma yapma.
Ya çok az kaldıydı.
<laughs>
Oha en baş aldı. Bekle şimdi çağıracağım.
Ölmeyecek kadar başa düştüm bile ama şansa. Ya orada bir heyecan oluyor biliyor musun Emre?
Tamam.
İster istemez oluyor o.
Evet. <laughs> Anlıyorum.
Dur dur olmadı. <laughs> Dur olmadı tamam. Onu çek aynen.
<laughs>
Tamam.
Karşıya abi. Abi karşıya abi. Ha. Bir daha.
Dur.
Olacak.
Tamam.
Bekle.
Dur önce bir şöyle bir gücüme bir bakayım da.
<laughs>
Ya Allah'ım çıldırırsın ya. <laughs> Zıplayamıyor oradan oraya Emre. Orada başka bir şey yok mu?
Başka bir şey mi yapacağız orada acaba?
Abi gücü yetmiyor. Zıplamaya da bas. Çift zıpladım aslında. Çift. Bir daha bir deneyelim kankim. Bu sefer olmadı. Shift'len biraz koşarak deneyeyim olmadı.
Aynen. Space Space Shift falan yapalım.
Kanki ben hala aşağıdayım ama. <laughs>
Oraya bak, tamam, oraya bakıyorum da başka yapacak bir şey yok orada yani.
He. Ha, tamam doğru. Orada benim benim geçmem lazım. Bu bilmeden oldu Emre bu arada. Alttakini açmadın.
Bekle.
Kanki alttaki çok geç kaldı.
Bu, bu benim suçum, bu benim suçum.
<laughs> Aşağı düştüm.
Şey değil.
<laughs>
Devam. Devam, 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 devam.
Onu niye indirdin?
<laughs> Elim E'ye basılı kaldı ya.
<laughs>
E'ye basıyordum sürekli. Pardon.
Yok yok sıkıntı yok.
Tamam. Tamam, bu sefer yapacağız.
Gönder gönder.
Sakiniz değil mi?
Çok sakiniz.
Sakiniz.
Tamam. Şimdi burada shift zıplayıp dur bir şöyle.
<laughs>
Shift'e basmayacaktım demek ki o zaman.
Şu aşağıdakileri hiç gösterebilsem seni kurtaracağım da.
Demek ki o zaman shift'e basmayacağız kanki oradan yani. Çünkü shift'e basınca o yer direkt çok fazla şey kalmış oluyor.
Düz çift mi zıplayacağım?
Dur. Dur bir dakika. Bir kendime geleyim. Tamam kanki şu an daha rahat oturdum. Abi nasıl olabilir şimdi bu çift zıplayıp direkt geliyorum kanki. Bakalım oluyor mu göreceğiz.
Tamam. En üst taraf. Sakin ol. Ha, oldu.
Oluyormuş.
Sıkıntı yok.
O zaman buradan biraz daha kavis. Orayı, orayı aç kanki değil mi kanki?
<laughs> Hayda.
Tamam yapacağım kanki şimdi. Dur. Klavyeden zor. Klavyeden evet biraz zor kanki. Yok yine şuralara falan iyi alıştım yani. Şuraları hızlıca geçerim de. Sen direkt oraya atarsın diye planladım.
Atla.
<laughs> Dur yapacağız tamam. Buraya geçeceğiz.
Bekle.
Beni indirdin. <laughs>
Ya şimdi aşağıda bir tane daha çivim var sanıyordum da yokmuş. Seninkini çağırdım.
Aynen.
Pardon.
Yok, sıkıntı yok. Dur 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 dur.
Sakinsin.
Abi yok, atlamıyor oradan. Ya daha geriden zıplayacağız o zaman.
İki kere space'e bastın mı?
Bastım iki kere de şu kafası değiyor yukarıya doğru. O yüzden biraz daha geriden basacağım bundan sonra. Yani çok önde zıplıyorum. O yüzden olmuyor. Yani biraz mesafeli zıplamam lazım. Niye öyle oldu?
Neredesin? Ha, düştün mü?
Düşürdü beni.
Ben seni kaybettim.
Bu ortadan zıplayacağım kanki ya. Çünkü başka türlü.
Ortadan çok zor. <laughs>
Yok abi, zıplamıyor.
Hayda.
Biz buradan nasıl yap?
Tamam. İstediğin yerden zıpla ya.
Sinir bozdu ya burası da.
Pardon pardon bekle. <laughs> Sakin ol.
Ya sıkıntı yok. Böyle ben hızlı alışayım.
<laughs>
<laughs> Öbürünü açıyordum değil mi önce?
Evet.
Ya şuraya kadar iyi geliyoruz da. Dur bir dakika, dur dur dur.
Bir daha.
Allah'ım çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım ama ya. Keşke ben çivici olsam. <laughs>
<laughs> Benim işim kolay mı sanıyorsun oğlum?
Resmen platform.
Allah Allah.
Tuşlara hızlı hızlı basacağım kanka. Artık shift öyle bir basacağım ki shift kırılacak. Abi yok ya, gücü yetmiyor.
Ya,
Ucundan gel gelecek demek ki o zaman. Tam ucundayken mi gelmem lazım? Sence oradan görünüşü nasıl kanki? Ben direkt kendimden bakmaya gidiyorum ama.
ya bence ucundan atlarsan olur gibi geliyor ama buradan görmüşüm yani. <laughs> Bilmiyorum.
Tamam, tam ucundan atlayacağım artık o zaman. Ucundan çift tıklayacağım. Tamam, tam ucundan çift tıkladım. Abi nasıl oluyor ya? Oradakine nasıl yapabiliriz peki o zaman?
Bilmiyorum. Dene bakalım bir.
Başka bir başka bir zıplama yeri yok değil mi orada? Geri ileri yapıp zıpla. Tamam, öyle yapıyorum aslında ama. Bak şimdi.
Pardon pardon.
Başka yer yok değil mi burada? Tek burası kaldı. Aynı, ondan sonrası zaten. Onlar sen bir sabit tut da kanki, dur. Şuradan geriden geldim. Şöyle bir iki yapsam nasıl oluyormuş? Şu kadar zıplayabiliyor iki kere zıplayınca kanki. O zaman şöyle yapsam.
Dur, dur bakayım ne kadar zıplıyor, bir daha zıpla.
Bak iki kere zıplayınca bu kadar zıplıyor. O zaman şöyle.
Oraya düğümü atamıyor mu ya? Atamıyormuşum.
Baksana. Dur bir deneyeceğim. Buradan bir koşarak gelsem.
Hakikaten iki kere zıplayınca az oluyor. Ha, olmuyor ya.
Yok, zıplamıyor kanki. İki kere de olmuyor. O zaman buraya ben uçarak kaçarak <laughs> gelmem lazım en son kısımda.
Başka bir şey var mı ki oralarda?
Koşarak deneyeceğim.
Atılacak.
Başka alt, bir alt katı açabiliyoruz mu? Yok, açılmıyor. Ha, orada bir alt katı mı açacaksın desem o zaman yukarı çıkabileceğim başka bir şey olur mu? Ya da ilk
Şöyle yaparız. Benim ekranı görüyor musun?
görüyorum.
Şuranın en tepesinden şuraya atlayamazsın herhalde, değil mi?
Zaten oraya çıkmaya çalışıyoruz.
Yok, şuranın şuranın.
Oranın en tepesinden.
Evet. Yani şuraya hiç geçmesen.
Bir ha.
Olmaz gibi de bilmiyorum. <laughs>
Denemediğimiz ne varsa <laughs> deneyelim kanki. Ama orada sıçraması yetmiyor ona. O kesin. Bir daha bir bakacağız.
Hmm.
Ya da koşarak gelsem de koşunca da çok hızlı koşuyor.
Bana da öyle geldi.
Ha, geldim mi kanki?
Caps Lock'la koşarak bir deneyebilirsin.
Dur bir farklı bir şey deneyeceğim bu sefer. İşte şunu, şunu yapsam diyecektim de o da gördüğün gibi fazla geliyor. Bak şöyle şöyle bir şeyler olsa. Aa dur bir şunu, şunu bir deneyeceğim kanki. Bir daha çeksene. Burayı açmışsın zaten. Allah'ım çıldıracağım. Nasıl bir sabır işiymiş bu ya.
<laughs> Pardon.
<laughs> Ya sıkıntı yok kanki. Ben yüz kere hata yaptığım için.
Elim alışıyor ya E'ye basa basa tekrar basıveriyorum.
Bak yok öldüm. Lanet olasıca platform oyunları.
<laughs>
Dur dur. Tamam.
Karşının en yukarısına atlayamıyorsun değil mi? Şuraya gösterdiğim yere.
Şu bir öndeki üstümdeki sarı ne işe yarıyor kanki? O bir üstü çıkarıyor değil mi?
Ne?
Şu üstteki sarı onu yapıyor. Şurayı mı diyorsun kanki?
Aynen.
Yok oraya zıplayamaz kanki.
Olmaz herhalde de.
Yok oraya hayatta zıplayamaz. Dediğin gibi önce şu adımı sonra öbür adıma geçeceğiz de. Bunun gibi böyle bir taklalı denesem ucuna gelip.
Bak. Ha, tamam. Şimdi
Ama işte bak gördüğün gibi mesafesi bunun çok yakın. Görüyorsun değil mi?
evet görüyorum.
Dur.
Ama boy olarak yetmiyor.
Şöyle bir şey deneyeceğim kanki dur. Vallahi oldu ya.
Nasıl yaptın?
Zıpladım sonra shift'len hızlı koş uçuyor gibi oluyor ya.
Bir kere mi bastın ona? Bir space bir shift mi?
İki kere shift iki kere shift yaptım. Bir kere e, swift koşma tuşuyla koştum oldu. Şimdi burada da aynısını koşacağım büyük ihtimalle.
Allah.
Bak. Aynen şöyle.
You know, you two have pretty good
Helal.
Çok şükür. Allah'ım.
teamwork.
I don't know about that.
Kaydedeceğim bunu.